Herkese merhabalar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olarak kanalıma abone olup zil sesini açık bırakmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin sevilen aynı zamanda başarılı oyuncusu Özcan Deniz dün akşam sevenleri için sahneye çıktı. İşte sevenlerine muhteşem şarkılarını söyleyen Özcan Deniz'in konser sahnelerinden olan fotoğrafları sizlere sunuyorum. Umarım sizler de beğenirsiniz. Arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.